Hepsi merhaba arkadaşlar, bu sefer sürekli ilk videomla karşınızdayım arkadaşlar ve yeni kanal açtığım için de çok mutluyum arkadaşlar. Başlık konumuz bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Neden yeni kanal, tüm gerçekler? Başlıktan da anlayacağınız gibi konumuz bu. Neyse siz de çok bekletmeden ilk partta anlatmaya başlayalım. İlk parttan karşınızdayım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hızlıca sandıklarımızı toplayalım. Normalde arkadaşlar ben bu arada şunu söyleyeyim. Bu videoyu internet kafede çekmiştim. Ama orada videolar çok yavaş yükleniyordu. Bu yüzden de sürem yetmedi. 2 saat çeksem bile sürem yetmedi. O yüzden maalesef böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Hemen. Bu arada arkadaşlar bu videoda hani bütün duyuruları da konuşacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi arkadaşlar bence anlatmaya başlayabilirim artık. Zaten hemen setimizi de çektik. Neden ya böyle bir şey yaptım ki? Neyse arkadaşlar söyleyelim. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Allah belanı oltam yokmuş. Ay kılıcım yokmuş. İlk parttan başarısız olduk nedense. Neyse arkadaşlar ikinci partta devam edelim. Bu partta anlatayım artık. Arkadaşlar ben normalde bin abonelik bir kanalım daha vardı arkadaşlar. Ben bu kanal iyi güzel diyorsun da neden bu şu an 0 abonem var diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar çok kişi bana diyordu ki o kanal için bot basıyorsun, bot basıyorsun. Ben de bu yüzden bu bot basıyorsun demelerinden çok sıkıldım. Ve yeni kanalda daha iyi bir şekilde de devam etmek istiyorum. Ben bunu doğrulmak gerekirse cidden de bot basıyordum. Bu doğru arkadaşlar. Ya, bunun için de çok çok özür dilerim. Çünkü ben de 1000 abone olmak istemiştim. O yüzden arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu kanalda sizin desteklerinizle büyüyeceğim. Asla bot basmayacağım. Bu yüzden de çok mutluyum bunun için de. Hemen hızlıca bot basak. Tamam. Senin kılıcına ihtiyacım var. Gitti o. Candır. İşte arkadaşlar ama bu sefer arkadaşlar emeğimle büyüyeceğim. Yani sizin desteklerinizle büyüyeceğim arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar sizin de desteklerinize çok ihtiyacım var. Bu yüzden kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi de hatırlatayım. Ben şunu alamayacağım galiba çünkü kılıcım yok. Ama önemli olan almak değil çünkü şu an bugün bu bölüm için önemli olan kill almak değil. Bu bölüm için konuyu anlatsam yeterlidir.
Hemen ben bu adama kışkırtacağım onu. Böyle önünden adam var. Neden hala peşimdesin? Bırak beni. Tamam. Ben şuradan kaçıp şunu yersem hiç iyi olmadı. Yedim de bir şey olmadı. Bir tane daha yiyemedim. Ama arkadaşlar yani tamam, konumuza devam edelim bu arada. Konuyu unutmuşum bayağı. Konudan saptık, kusura bakmayın arkadaşlar. Üçüncü partta yani son partımızda konuyu sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum, kusura bakmayın. İşte ben de arkadaşlar artık emeğimle büyüyeceğim arkadaşlar. Yayınlar açacağım. Yayınlar açacağım. Sonra işte zaten bağış linki de oluşturacağım. Bu yayınlarda açıklamada gözükecektir bağış linki. Oradan da bana bağış yaparsanız çok destek vermiş olursunuz ve daha iyi bilgisayarda daha iyi içerikler çekeceğim bu sefer. Çünkü bilgisayarım gördüğünüz gibi çok kötü. 30 FPS alamıyorum, ne 30 FPS'i? Ama arkadaşlar sizin desteklerinizle tabii ki de tekrar söylüyorum. Sizin desteklerinizle gelişeceğim arkadaşlar. 1000 abonelere, 10.000 abonelere inşallah ulaşacağız. Neyse arkadaşlar, bu partta da sonlandırayım video arkadaşlar. Bu videonun buradan yerlik görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Ve videoda like atarsanız çok sevinirim. Hiç olmazsa bugün arkadaşlar şu anda bir abone olabiliriz. Ama bu hiç önemli değil. Hiç olmazsa arkadaşlar şu an bugünlük de olsa bu video içinde 10 abone olsak yeterdir arkadaşlar. Zaten yayınlarda daha hızlı gelişeceğimiz için yayın açacağız. Bu yüzden neyse daha da çok bir şey söyleyemem zaten çünkü çok bir şey kalmadı. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan gelip görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olursanız ve videolar katarsanız çok sevinirim. Ve görüşmek üzere, bay bay.